Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım ama sevmediğim itemleri göstereceğim. Dursun diye aldığım pek çok item var. İlk öncelikle bunu ilk Hera P K X D çekti. Ee, Hera P K X D diye C R arkadaşlar. Hera P K X D'den bu videoyu gördüm ve çektim. Yani çalmış gibi olmak istemem açıkçası. Öbürleri gibi benim gibi yani yanlış şeyler söylemek, bilgilendirmek istemem. İlk bu fikir onun aklına geldi. Benim de hiç video aklımda fikir yoktu. Ondan böyle bir fikir aldım. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar. Allah, pet yerine girdim ben de, beyin gitti arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Birinci itemimiz hemen geliyor. Evet arkadaşlar, ve bu lol yüzünü asla kullanmadım. Hiç hoşuma gitmedi. Öylesine dursun, bir gün illaki kullanırım diye aldım. Yani saçma. Şimdi ikinci bir tane daha saçma bulduğum ama pahalıya aldığım bir yüz, bir yüz var. Hemen ona da geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bu yüz çok saçma. Hayatta kullanmam ben bu yüzü ama neden aldım? Şimdi ise saçlara geçiyoruz. Hemen geçelim. Arkadaşlar bu paketi aldım, o kadar pişmanım ki şu saç sarıya boyadım diye biraz güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi güzel gözükmeye başladı. Hiçbir kombinle, kombinleyemiyorum arkadaşlar. İnek Şaban'daki kız var, ona benziyor. Tövbe estağfurullah, yapamıyorum. O yüzden bu saçı sevmiyorum. Ara sıra kullandığımı görseniz de boşa gitmesin diye kullanıyorum bazen de. Yani çünkü yüz yirmi beş elmasa çok güzel paketler varken ben gittim bunu aldım. Aslında bende kafasızlık var ve ben bunu güncellemeden bir gün önce aldım arkadaşlar. Onun yerine daha iyi Alice'yi alabilirdim mesela. Neyse, ikinci eşyaya geçelim. Arkadaşlar ben bu saçı boyayıp kullanıyordum bir de. Şimdi size o boyadığım rengi göstereceğim. O zamanki rezalet kombini düşünün artık. Arkadaşlar size o rezaleti göstermeye çalışırken bir fotoğraf buldum. Ben bu saçı o kadar çok kullanırdım ki arkadaşlar. Çıkarmıyordum bile, bu saç saçım asla çıkmaz. Benim en havalı bulduğum saç buydu bence. Dört hafta önce paylaştığıma bakmayın arkadaşlar. Yani Eski video çekmiştim. Ondan dolayı böyle eski avatarlarımı kopyaladım adlı bir video arkadaşlar. Neyse hemen bulalım. Arkadaşlar bir de şu fotoğrafta kullandığım saça bakar mısınız? Elim ismim o zaman Elif T V fandı ve ismim Elif değil arkadaşlar. Gerçekten. Ama Elif adlı bir kız arkadaşlar bana dedi ki fanım olursan sana Pams vereceğim dedi. O zaman da benim aklım yoktu arkadaşlar. Kabul etmiştim. Takipçilerim. Nimda, Nimda görsen beni lütfen kuratör yap. Kullandım en havalı avatar da bu arada. Çok havalı değil mi arkadaşlar? Ağlayın bence, kıskanın ya. Kısını diyorum bu arada, o eski fotoğrafı bulup geliyorum. Buldum burada. Burada buldu. Attığım postlara bakar mısınız? Ayıp yani. P K X'de bir yıl önce bu es P K X'de arkadaşlar bir yıl önce başlamadım açıkçası. Bu bir yıl önce açtığım hesapta arkadaşlar. Çok hesap kullandım, hiçbirini kaydetmediğim için bundan devam ettim arkadaşlar. Buna para yatırdığım için biraz daha o yüzden kaydettim, hesap şifrelerimi falan aldım. Ondan dolayı böyle arkadaşlar. Şimdi hemen öbür itemime geçelim. Bunu da çok uzattık. Arkadaşlar biraz hızlı olayım diye iki itemi birden götürdüm. Bu üstü hiç sevmiyorum. Neon yeşili sevmiyorum. Bir de ben Jennie'nin bu alt, bu eteğini hiç sevmediğim bir etek. Belki sevmeye başlarım bu videodan sonra. Alice'nin saçını seviyorum ben, öylesine taktım. Yanlış anlamayın, saçını sevmedim. Almazdım. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun mu? Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü nasıl desem uzun olunca izlemiyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Burada onun duyurusunu yapayım. Eğer çekilişte yazarsanız abla ben senin uzun videondan geldim diye iki tane isminizi yazarım çarka. Bu videoyu izleyen, uzun videolarımı izleyenler artık takipte kalın beni arkadaşlar. Avatarlarım ifşa olmasın. Neyse artık yeni kanal şeyimiz bu arkadaşlar. Avatarım benim. Profilimi falan değiştireceğim. Bunu belirteyim. Yanlış kanala girdiğinizi düşünmeyin. Öptüm ve ben kaçar. Bay bay. Canıkolar bay bay.